Arkadaşlar merhaba. Bugün Akrapovic Racing Line R25 için full boğazdan sistem. Bunun normalde susturucusunu takılı vaziyette kullanıyorum ben. Aldığımdan beri böyle kullanıyorum. Sadece bugünlük, yani işe giderken bu sabah özel, bu lanet sabah özel bir video çekeceğim. Hani sesi şu şekilde çıkıyor diye belki merak edenler vardır. Sayın yolcular, seyahatimiz yaklaşık 15 dakika sürmektedir.
Bizler Türk Hava Yolları'nda her sabah mutluluğa uyanırız. Her uçuşumuzda sizlere hoş geldiniz demek bizi ayrı bir mutlu eder. Öncelikle görevi sizlerin emniyetini sağlamak olan başta kabin ekibim ve Türk Hava Yolları olarak hepinize emniyetli, keyifli, güzel bir uçuş diliyorum. Uçmak istediğiniz her zaman bizler burada olacağız efendim. Mutluluk gölgeniz olsun. Teşekkür ederim.
Lütfen kemerlerinizi bağlayın. Oha. Çüş. Böyle miydi lan bunun sesi? Evet, alarmlar ötmeye başladı. Otoparkta seferberlik ilan edildi.
Evet sayın seyirciler, burada inanılması güç ve anlamlandıramadığımız bir olay yaşanıyor. Tam bir kaos ortamı hakim. Kameraman arkadaşım ve ben size bu haberi ulaştırmak için gerçekten çok zor şartlar altında çalışıyoruz. Ve burada gerçekten bir dram yaşanıyor ve buradaki insanların çok acil yardıma ihtiyaçları var.
Bayağı homurtulu, bayağı gürültülü bir ses var.
Ya şöyle söyleyeyim, yaklaşık 2 aydan beri bu egzozu kullanıyorum. Susturucusuyla birlikte kullanıyorum. Hani bana yetiyor ses olarak.
Bence yakışıklısın, kamuya açılma. Bu bölgede yakışıklısın işte lan. Ha iyi o zaman ben buradan ayrılmayayım.
Yani şöyle söyleyeyim. Hani önüme kıran insan sayısı egzozdan önce 10'sa şu anda 2. Hani o 2'yi de zaten sıfıra çekebilecek bir icat henüz yapılmadı Türkiye şartlarında. Çünkü öküz her yerde öküz ve bazılarına sınır dayanmıyor. Ve egzoz taktığımdan beri kornanın nerede olduğunu unutmuş olabilirim. Ha, farkında mısınız bilmiyorum ama zaten çok da bağırmasın diye hani 5000 deviri geçmedim sanırım şu anda. Şu anda değil daha doğrusu. Dur bakayım, bir test yapalım. Geç geç. Yani evet, adam duyuyor abi. Zaten bu sesi duymayan şoförün ehliyetini alırlar abi. Sağırlıktan dolayı. Zaten böyle kullanırsam 3-5 ay sonra benim de ehliyetimi alırlar sağırlıktan dolayı. O da işin ayrı bir boyutu. Yalnız bir şey diyeyim mi? Harbiden bu şekilde kullanmanın zevki ayrı ama yine de sanıyorum işe gittiğim zaman bu susturucuyu geri takacağım.
Evet beyler. Saat 8:40. Uykunuz açıldı mı işe giderken? Tamamen amme hizmeti yapıyoruz arkadaşlar burada. İnsanlar işine gidiyor. Uyuyakalmasınlar. Uyuyakalmasınlar direksiyon başında. Kazalar olmasın. İnsanlar ölmesin. Ulan sağdan gitmeye korkuyorum ya. Polis molis çevirmesi vardır diye. Buradayım burada. Uzaklarda arama. Çünkü ben... Tamam. Şu anda bilmiyorum kaskın içinden ses nasıl çıkıyor ama zaten R25 klasmanında bir motor için bir tık üstü yok. Hani yok. Öyle söyleyeyim. Oha! Ulan metrobüsteki teyzeyi uyandırdık ya. Hani susturuculu hali de şöyle söyleyeyim. O da güzel bir ses veriyor. Hani yolda giderken şöyle herhalde bir ölçmedim ki, neyse. Şöyle hani bayağı öndeki bir insanın fark edeceği seviyede çıkartıyor sesi. Ama bu haliyle çok fazla gürültülü ve yüksek çıkartıyor abi. Adı üstünde susturucu zaten. Susturucuyu çıkardığın zaman ne oluyor? Susmuyor. Abicim kusura bakma. Şarkını biraz böldüm ama asiktir.
Dayı nerede yolcu indiriyorsun? Benim ben. Buradayım. Yani bu da böyle bir videoydu. Merak eden arkadaşlar olur. YouTube'da işte R25 Racing Line susturucusuz falan yazarlarsa muhtemelen bu video karşılarına çıkacaktır. Eğer buraya kadar geldiyseniz, izlediyseniz teşekkür ederim.